Evet, soranlar için söylüyorum. Türkiye bugün de e, maçı kazanacak. Bugün maç varmış, sormuşlar. Bugün de maçı kazanacak. E, ne derler ona? E, şeye kadar, yarı finale kadar çıkacak Türkiye. Yarı finalde elenecek maalesef. Yani e, şampiyon olamayacak. Şampiyon olamayacak gözüküyor. Ama yarı finale kadar bir kere daha çıkmıştı. Seneler önce. Onu da e, yanlış hatırlamıyorsam onu da öngörü yapmış mıydım, yapmamış mıydım bilmiyorum. O zaman bayağı bir oldu. Bayağı bir oldu. Belki beş on sene falan olmuştu. Şu anda da e, Türkiye milli takımı e, yarı finale kadar yine seneler önceki başarısını yine başaracak. Umarım ilerleyen zamanlarda Türkiye dünya şampiyonu olur. Olay bu. Soranlara duyurulur. Türkiye bugün bu maçı da kazanacak. Daha önceki maçı kazanacak demiştim. Kazandı. Ve bir önceki maçı, yani e, kazandığı maçtan bir önceki maçı da kaybedecek demiştim. Hollanda'dan Yüksel abi sormuştu. Kaybedecek maalesef demiştim. Kaybetmişti. Yani kaybedecek diyorum, kaybediyor. Kazanacak diyorum, kazanıyor. Sonra bir daha kazanacak diyorum. Bugün de kazanırsa tesadüf olur mu? Olmaz. Seneler önceden seneler sonraki krizi söylerseniz tesadüf olur mu? Olmaz. İşte bir e, ülkenin ekonomisinin iyi gideceğini, işte bir ülkede doğuda deprem olacağını söylerseniz tesadüf olur mu? Olmaz. Bunlar bazıları sallıyor, tesadüf oluyor, tutuyor falan diyor, gülüyorum ben onlara. E, dolayısıyla sallamayla olmayacak şeyler. Seneler önceden seneler sonrasını hiçbir şey yokken söylemek ilimdir. E, bu ilmi bazıları kabul etmek istemiyor. Ama tabii ki her şeyi biliyorum diye bir kural da yok. E, her şeyi bilen sadece Allah'tır. Biz Allah neyi ne kadar izin verirse o kadar bilebiliriz. Benim gibi insanlar. O yüzden her şeyi biliyor olsaydım e, yani şimdiye kadar çoktan e, parayı bulmuş olurdum. Bakın emekli maaşı yetmiyor. E, ne yapıyorum? E, bu depoda çalışıyorum. Yani e, hırdavat deposunda. Bu gördüğünüz mesela e, Selektron marka e, vidalar. Vidalar falan çok ağırlar bunlar. Çok ağırlar. Bunları taşıyorum ama arada bir böyle kalbim ağrırdı falan filan. Ben burada ağır işe başladım. Başlayalı aşağı yukarı bir on kilo verdim. Ayrıyetten ee, ne derler ona, kalbim hiç ağrımaz oldu yani. Arada bir böyle kalp ağrısı falan olurdu bende. Hafiften, öyle çok ciddi böyle kalp hastalığı seviyesinde değil ama şu anda kendimi daha iyi hissediyorum yani. Her açıdan burası daha güzel geldi. O yüzden e, ne diyelim, çalışmak e, iyidir yani. Çalışan demir pas tutmaz derler. E, çalışan demir pas tutmuyor. Burada e, bu depoda e, düzeltme yapıyorum. Gelen malları raflara yerleştiriyorum falan. E, çok büyük e, bir depo. Ne diyelim, çok büyük dediğim aşağı yukarı bir elli altmış metrekare. Ben e, ne yapıyorum? Gelen malzemeleri raflara yerleştiriyorum.
Olay bu. Olay bu. Ve e, eğer ki benim öngörülerim şimdiye kadar tamamı tutsaydı illa daha çok dikkat çekerdim. Ama bazıları hiç tutmuyor ne yazık ki. Tutmayan öngörülerimiz de var. Ben hiçbir zaman her şeyi bildiğimi iddia etmedim ama yüzde doksanın üzerinde e, tutturuyorum diyebilirim. Araştıran geçmişe bakarsa görür eski videolarıma. Tabii ki birileri benimle uğraşıyor. Eski birçok öngörümün tuttuğu kanalı kapattılar. E, orada bayağı bir e, hayran kitlesi kaybettim falan. Bazıları da ne yapıyor? E, mesela bir kanal kapandığı zaman hiç aklına gelmiyor ki yani bu YouTube'un arama motoruna Jetali yazayım, yeni kanalına abone olayım. O aklına gelmiyor insanların. E, maalesef e, Türkiye'de ve dünyada halen daha YouTube'u bile tam anlamıyla kullanmaya beceremeyen insanlar var. Jetali'yi sevenlerin arasında. Bu sayede ne yapıyor? E, kanal kapanınca ben kapattım zannediyor veya işte kapanınca bir daha açılamıyor zannediyor falan. E, yani e, on üç bin aboneden <laughs> iki bin aboneye düştük. Yaklaşık iki bin aboneye düştük. Uğraşıyorlar birileri benimle. Benimle uğraşanlarla zamanı geldiği zaman ben de uğraşacağım. E, onların kanları bana helaldir. Ve e, Türkiye'ye başarılar. Bakalım e, bugün maç bugünmüş. E, bugün maç ne olacak ben de merak ediyorum. Ama e, genel anlamda tuttuğunu görüyorsunuz. Türkiye yarı finale kadar çıkacak. Tekrar diyorum. Ve e, maalesef e, final e, şampiyon olamayacak yani. Final oynasa da şampiyon olamayacak. Yani ne oluyor? Finalin bir altı oluyor. Nasıl oluyor bilmiyorum. Ben futboldan anlamıyorum. Bakalım göreceğiz hep beraber. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.